Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hastane çantamda neler koydum onları birden bakalım. 33 haftalığım. Bakalım neler hazırlamışız. <laughs> Allah çok yorucu geçti bugün. Gerçekten sesim de gitti zaten soğuktan. <clears throat> Allah. Şimdi nasıl göstereyim? İlk şöyle bir göstereyim ben. Tek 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 açacağım şimdi. Şunları da. <clears throat> Benimkileri buraya koydum. Bavula koydum. Bebeğinkilerini de buraya koydum. Hemşireye verilecekleri. İşte şöyle yastığı yanlış koymuşum. Timuçin. <laughs> Şöyle tek tek göstereyim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu kapı süslerini falan koydum. Arkalarda süsleri. Timuçin Kağan yazıyor. Yastık olarak bunu götüreceğim. Tak yastığı olarak bunu götüreceğim. <clears throat> Öyle süslü müslü şeyler almadım. Burada benim pijama takımım var. Bir adet burada. Üçünü de gerçi buraya sığdırmışım ya. Durun göstereyim ben ne aldığımı pijama. Benden aldım arkadaşlar. Halam sağ olsun, teşekkür ederim. Pijama takımlarımı hediye etti. Şöyle göstereyim. Bayağı da kırışmış ya. Neyse ben bunları tekrar ütüleyeyim. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Gözükmüyor bile. İşte böyle bir tane uğur böcekli aldım. Bir tane şöyle mavili aldım. Şöyle. Şurada altı. Şöyle dantel detaylı. Gerçekten kumaşları o kadar kaliteli ki arkadaşlar. Çok güzel. Suwen reklam yapıyormuşum gibi oldu birazcık. Bunu da pazardan ben kendim aldım 80 TL'ye. <laughs> Ne olur ne olmaz dedim. Çirkin mirkin ama gene de aldım işte. Rahat rahat dolaşayım diye.
Burada fotoğraf çekineceğim kıyafetlerim var. Bebek doğduğu zaman bunları giyeceğim işte. Tokalarım falan şöyle aldım. Belki doğuma gitmeden yine saçımı boyatabilirim, bilmiyorum. Maşa yapacağım zaten saçımı. Böyle gitmeyeceğim. Terlikler. Yumuşacıklar. O kadar rahatlar ki. Şöyle bir şey aldım. Ay hepsi karışmış ya. Vallahi boş boşa ütülemişim ha. Sinirim bozuldu. <laughs> Vallahi gıcık şey. Çok rahat arkadaşlar. Bu takımı da Trendyol'dan almıştım. Ben ilk korkarak aldım ama sonra gelince gerçekten o kadar güzelmiş ki. İşte dediğim gibi. Neler var? Şu dediğim gibi emzirme adı neydi bunun işte, emzirme <laughs> çarşafı. Şöyle bunu da aldım, ne olur ne olmaz diye. Misafirler olursa çıkartmayayım, ayıp olur. Burada emziririm işte. Bunu da almıştım. Müslüğün örtüsünü koydum. Öyle 3-4 tane koymama gerek yok. Bir sürü battaniyesi zaten var. Şöyle bir tane müslüğün örtüsü var. Şöyle. Şöyle bir bornoz havlu takımını koydum. İnternette ne yazıyorsa her şeyden koydum. Hiç eksiği yok maşallah. Bunu da herhalde orada ya banyo yaptırıyorlar. Gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum ama yine de koydum. Şurada gördüğünüz gibi maşallah her şey içinde zaten, yok yok. Ne var? Bir tane göğüs ucu kremi koydum arkadaşlar. Herkes bunu öneriyordu. Lansiyon mu? Onu aldım. Sonra göğüs petleri koydum. Birkaç tane. İşte bunlardan. Burada 10'a yakın vardır. Öylesine koydum saymadan. Şöyle biberon koydum. CSGO'nun çok hoşuma gitti. Ben cam olanını aldım. Ucu da şöyle. <laughs> Bu çok şirin ya. Valla ben çok sevdim bunu.
Sonra Bepanthol Baby pişik önleyici krem merhem, bunu aldım. 100 milimdi. Diğerleri çok küçüktü. Avent'in işte emziğini koydum. Şöyle. Şurada emzik tutacağı. Timuçin Kağan yazıyor burada. Timuçin yazıyor. <laughs> Şurada lazım olur diye pet koydum. Şuraya zeytinyağı var. Bebek şampuanı koydum. Bebekleri orada yıkıyorlarsa bunu kullansınlar diye. Sonracıma şöyle <clears throat> large beden neymiş bu? İşte doğumda çıktığı zaman kanman işte şu pet aldım işte böyle kilotlu kocaman büyük. Şöyle arkadaşlar alt değiştirme örtüsü olarak 3 adet bundan koymuşum. Şöyle alt açma minderi diye şunlardan günübirlik kullanma. Sonra cuma ne almışım? Bebek temizleme pamuğunu koydum. Şöyle. Belki bunu kullanırlar diye. Olmadı şunu da koydum. Dalin şimdilik olsun yanında bulunsun diye. Islak mendilde. <laughs> Şu bezle de bak küçücük ya. 10 adet de arkadaşlar bez koydum Molfix'in. Şöyle. Küçücük, ay nasıl ezilmiş bunlar ya. Şöyle. 10 adet de burada var. Hı. Ağız mendilleri var. 3-4 tane de bundan koydum arkadaşlar. Ağız mendilleri. Ağız mendilini. Şurada bebeğin yedek kıyafetleri var. Bebeğin miydi bakayım? Yok, bebeğin değilmiş. Şu Meryem Ana otunu aldım arkadaşlar. Bilen bilir. Doğuma girdiğiniz zaman bunu suya koyuyorsunuz. Doğum başladı mı başladı mı? Onu ölçüyormuş işte. Açılıyormuş bu böyle. Kapanıyormuş. Aldım işte. Emzirme atletleri var. İç çamaşırlarım var. Emzirme sütyeni var. Hepsini o yüzden buraya koydum ki rahat rahat etsin diye. Kaybolmasın. Evet. Benimkiler bitti, sıra minik oğluşumun çantasında. Şunu da alalım. Karışmasın diye hepsini buraya koydum. Kamp çantası gibi mübarek. Bebek çantası değil, harbi kamp çantası. <laughs> Ama güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Şimdi bismillah. Şuraya bir şey koymuş muyum? Koymamışım. Şurada.
Yok, şunu bir kapatalım. Burada fotoğraf çekinecek. Timuçin Kağan yanıma gelecek işte. Tavşan seti vardı ya arkadaşlar. Neyse onu da göstereyim. Şöyle havlusu. <laughs> Çok küçük çorapları var. Şunlara bakın, avucum kadar bile yok. Şöyle minik çorapları. Şöylece işte bunu giyecek arkadaşlar Timuçin Kağan. Minik oğluşum. Bu da şapkası. <laughs> Yanıma tavşan olarak getirin dedim miniğimi. İçine işte zıbın. Eldivenleri var. Şöyle koyayım. Şurada yedek kıyafetleri var arkadaşlar. İki tane daha koymuşum ben buraya. Bir yedek de altta var. Ne olur ne olmaz diye aldım. Şöyle göstereyim. Şu tulumu koydum. O değil de ne ara bu kadar kırışıyorlar, ben onu anlamadım ya. Sinirim bozuldu. Şimdi gene ütüleyip koysam gene kırışacak. <laughs> Sinir şey, şuna bak. Aha, şapkası. Yine içine kalın zıbın. Boş boş uğraşmışım demek ki arkadaşlar. Şunu minik çorabı. <laughs> Şöyle bunu koydum. Bu da eldivenleri. Diğer yedek olarak da şu var. Şöyle. Şapkası var şöyle. Şöyle mama önlüğü.
Şöyle çift çorabı. Şöyle de atleti var. Lafımı olur dar ağacına girmeden. Evet. Şimdi karışmadan şu şunundu. Bu da bunun. Sonra ne var? Şöyle bir maşallahlı çengel almışım. Onu da götüreceğim. Bir yedek kıyafeti daha var arkadaşlar. Onu da koymuşum. Yedek. Bayağı da koymuşum da 4 tane falan. Kaç tane etti? 2, 4 tane kıyafet. Gönül ister hepsini götürmek ama hepsini götüremiyorum. Artık evde giydiririm. <laughs> Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Şöyle bir tulumu var. Şöyle. Mısırlı mısırlı. Şapkası. Şöyle atleti. Bunlar hepsi takımdı zaten. Şu da diğer takımın. Şunu götüreceğim. Yeşili. 6. Bu şey tam yeni doğanlık bu götürdüklerim hepsi 03. Şöyle önlüğü, şöyle de eldivenleri, şapkası. İki tane de atlet koydum ne olur ne olmaz diye. Bu da aynı şekil. Sonra battaniye koymuşum arkadaşlar. Şöyle battaniye. Orada sererler artık. Bir tane burada battaniye var. Bir tane de burada var. Bunu da götürüyorum ki tam olsun diye. Bu gerçekten tam bir yorgan gibi aynı. Şöyle. İçi de şöyle yumuşacık. Oh, öyle güzel sıcak tutuyor ki vallahi. Annem almıştı bunda da sağ olsun. Katlarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, başka da bir şey kalmadı galiba. Şu Timuçin yazısını üşeniyorum, hiç açmayayım arkadaşlar. <laughs> Yastık da böyle bir şeydi zaten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah doğum yaptığım zaman da böyle enerjim olursa çekmeye çalışacağım. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.